Sevgili akrepler ve bilhassa da sevgili yükselen akrepler efendim, Aralık iki bin yirmi üç yayınına hoş geldiniz. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen akrepseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Hadi gelin yılı beraber bir kapatalım. Şimdi yirmi iki Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda, kendisine Mars da eşlik ediyor. Demek ki yirmi ikisine kadar odağınız ve mücadeleniz ikinci ev konularında. İkinci ev nedir efendim? Kariyer ve para. Önce parayla başlayacağım çünkü esasen para, sonra kariyer. Şimdi şöyle, valla yirmi ikisine kadar acayip böyle bir maddi konular sizde ön plana çıkıyor. Böyle sanki maddi kaynaklarınızı gözden geçiriyorsunuz. Ya parayı nasıl yetiştireyim? İşte harcamalar var. Böyle bir hani nereden neyi nasıl dengeleyeyim? Hani böyle bir finansal mücadele var. Gelir giderlerinizi gözden geçiriyorsunuz. Belki beklediğiniz bir para var, bir parayı almaya çalışıyorsunuz. Bazılarınızın yatırım planları olabilir, yatırımsal konuları olabilir ve elbette kariyerle ilgili de bir hareket getirir. Kariyerde bir mücadele, kariyerden beklenen bir haber, kariyer konuları da ön planda belli ki yirmi ikisine kadar. yirmi iki Aralık itibariyle ise Güneş Oğlak Burcu'na üçüncü evinize giriş yapacak ve üçüncü ev konularını ön plana çıkaracak. Bir kere yirmi ikisinden sonra zihniniz çok faal. Sürekli böyle yılı kapatırken plan halindesiniz. Sürekli bir şeyler düşünüyorsunuz. Sürekli birilerine bir şeyler danışıyorsunuz. Bu çok dikkat çekiyor. Ayrıca böyle sanki yirmi ikisinden sonra odağınız böyle bir kardeşlerde, akrabalarda, yakın arkadaşlarda, onlardan gelecek haberler, onlarla ortak gündemler, hani onlar dikkat çekiyor. Tabii ki üçüncü evin konuları içerisinde eğitimler var. Acaba yılı bitirirken bir eğitim mi almayı planlıyorsunuz? Üçüncü evin içerisinde ticari faaliyetler var. Belki yılı kapatırken ya seneye artık yeter kendi işimi yapacağım ya da zaten ticaret yapıyorsanız böyle yılı kapatırken müthiş bir odak, hani yılı iyi kapatmalıyım. Hani böyle çok çalışarak ve üreterek kapatıyor olabilirsiniz. Ee, <clears throat> üçüncü ev aracımızı anlatır. Belki yılı kapatırken araç alacaksınız, araç satacaksınız ya da aracınızla ilgili bir gündeminiz olacak. Ha tavsiye ediyor muyum? Hayır. Niye diyeceksiniz? Birazdan Merkür Retrosu'nu anlatacağım. Bekleyin. Evet. Şimdi şöyle efendim, yirmi yedi Aralık'ta Yengeç Burcu'nda dokuzuncu evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Demek ki yirmi yedi Aralık'ta yılı kapatırken dokuzuncu ev konuları ön plana çıkıyor. Şimdi dokuzuncu evin konuları çok geniş.
O yüzden mecburen örneklerle gideceğim. Çünkü bütün dokuzuncu ev konularında hayatınızda bir gelişme olamaz. Bu çok saçma. Şimdi dokuzuncu ev her şeyden önce hayata bakış açımız. Tamam. Belki yılı kapatırken bir farkındalık, bir derinlik, hayatla ilgili bir şeyi çözme, bir şeyi fark etme, bir şeyi çakma. Hani bu şekilde olabilir. Okey. Onun dışında dokuzuncu evdeki bir dolunay, eğer yurt dışı bağlantılı konularınız varsa buraya dair bir şeyler netleşebilir. Ne bileyim, yurt dışına gitmek istiyorsunuzdur. Yurt dışı bağlantı bir ticaretiniz vardır. Yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız vardır. Hani o konularla ilgili bir şeyler netleşebilir. Orada bir haber gelebilir. Eğitim konularıyla ilgili bir şey netleşebilir. Belki bir sınav tarihi. Belki bir sınava gireceksiniz. Belki bir eğitim konusu var, haber bekliyordunuz. Hani burada bir şeyler netleşebilir. Akademik konularda olabilir bu arada, onu da söyleyeyim size. Ve tabii ki dokuzuncu ev mahkemeler. <laughs> Hani yılı kapatırken umarım bir dava açma kararı almazsınız. Ama belki mahkemelik konularda bir şeyler netleşir. Ve dokuzuncu ev, evliyseniz eşinizin ailesi. Belki orayla ortak planlar, belki de yılı kapatırken eşinizin ailesiyle bir yılbaşı geçireceksiniz. Ee, ya da onlardan gelecek bir haber olabilir. Dokuzuncu ev yayıncılık konularını anlatır. Hani benimkisi gibi böyle bir takım konularınız varsa bu sosyal medya ile ilgili de olabilir. Hani orada bir şeyler, orada bir hareket, orada bir haber gelebilir. Evet efendim, şimdi gelelim şu Merkür Retrosu'na. on iki Aralık üç Ocak arası Merkür Retrosu var. Merkür on iki yirmi üç Aralık arası Oğlak'ta, yirmi üç Aralık üç Ocak arası da Yay'da geriliyor. Aslında benim deminden beri anlattığım konular içerisinde tam ters sıralamayla bir Merkür Retrosu. Sırayla gidelim. <clears throat> Şimdi on iki yirmi üç Aralık arası Merkür önce Oğlak'ta geriliyor, üçüncü evinizde. Şimdi Merkür bir iletişim gezegeni. Üçüncü evde iletişim evi. Yani çok basit. on iki yirmi üç arası lütfen iletişiminize dikkat edin. Kendinizi yanlış anlatıyorsunuz. Doğru ifade edemiyorsunuz. Sözcükleriniz, düşünceniz karşı tarafa geçmiyor. Karşı tarafınki de size geçmiyor. Tam böyle hani kırılma, kavga etme, alınma dönemi. Çok dikkat edin iletişimsel konulara. Dur ben buna hiç konuşmayayım, ona yazayım falan hiç. Yazdığınız şeyi yanlış anlar. Hani o da sıkıntılı. Yani sizin iletişimsel her konuda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Zihniniz çok karışır. Aa unuttum falan. <laughs> Anlatabiliyor ya da bir şey okursunuz. Ne okudum ben ya? Üf, bir daha okuyayım. Şimdi üçüncü ev tabii ki kardeşler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlar, onlarla iletişimsel problemler ya da onların bir takım sorunları, bunlar olabilir. Üçüncü ev ticari faaliyetlerimizi anlatır. Böyle hani ticaretle uğraşıyorsanız bir iş iptal olabilir, bir işe dair yanlış haber gelebilir, iş süreçleri zorlayabilir. Üçüncü ev eğitimler, hani bir eğitim alıyorsanız, veriyorsanız orada aksilikler olabilir. Zaten yeni bir eğitime de başlamayın. Onu söyleyeyim size.
Ee, üçüncü ev aracımız. Aracınızla ilgili bir sıkıntı olabilir. Yani tabii araç almak için ya da satmak için hiç doğru bir zaman değil, onu da söyleyeyim. yirmi üç Aralık üç Ocak arası da Merkür Yay'da ikinci evinizde gerileyecek. Para ve kariyer evinizde. yirmi üç ile üç arası maddi kaynaklara, parayla ilgili konulara çok dikkat. Beklemediğiniz bir borç, saçma sapan harcamalar, finansal bir sorun çıkabilir. Yani alışverişlerinizde fişlerinizi bile iyi kontrol edin. Ya ben bunu mu almışım? Aa ama şey e, ne bileyim hani markette farklı, kasada farklı falan ürün ya da ayıplı bir mal. Hani çok uyanık olun alışverişlerinizde. Mesela yılbaşı alışverişi falan yapacaksanız bence ayın başında zaten yapmış olun. Hiç on iki Aralık'a bırakmayın da özellikle o aralıkta yirmi üç ile üç Ocak arası tam böyle yanlış alışveriş döngüsü. Onu da söyleyeyim. Ee, daha şöyle bir faydası olabilir bu retronun. Tam böyle yılı bitirirken kaybettiğiniz bir eşyanızı bulabilirsiniz mesela. Aa ben bu yüzüğü nicedir arıyordum. <laughs> Cebinize, elinizi cebinize atarsınız. Aa bir elli kağıt çıktı, yüz kağıt çıktı, ne güzel olur değil mi? Böyle bir şey de olabilir tabii. Ee, kariyerle de ilgili ya ikinci ev. Acaba yılı kapatırken böyle bir yirmi üçü üçü arası kariyerde bir aksilik, böyle bir işin istediğiniz gibi sonuçlanmaması, işlerde bir duraksama olabilir mi? Olabilir. Böyle yılı kapatırken kariyerle ilgili bir sıkıntı, bir problem olabilir. Sakın böyle işmiş de değiştirmeyin tam retro zamanı. Hani öyle bir planınız da varsa onu üç Ocak sonrasına erteleyin. Şimdi sevgili yükselen akrepler, tabii bu Merkür Retrosu aslında çok daha geniş bir konu. Ben bununla ilgili bir yayın hemen çekeceğim. Hemen haftaya. Bunu bu yayının sonuna ekleyeceğim. E, lütfen onu da izleyin. iki bin yirmi dördü izlediniz mi efendim? Size çok detaylı bir şekilde iki bin yirmi dördü anlattım. Ona bir göz atın. Bu yayının sonuna ekliyorum. Evet sevgili tutkulu, sahiplenici, sonuna kadar giden sevgili yükselen akrepler. E bizim de ilişkimiz öyle değil mi efendim? Bizim de aramızda bir bağ var. Sonuna kadar. <laughs> Bunu çok hissediyorum. Yani yükselen akrep zaten benim için sahiplenme demek. Gerçekten yükselen akreplerin o sahipleniciliği, o tutkusu, o vazgeçmemesi. Yani ben şuna çok inanıyorum ki hani birçoğunuz beni çok uzun yıllardır takip ediyor. Belki bazılarınız bu sene aramıza katıldı. İşte beraber yaş alacağız inşallah. Öyle ümit ediyorum efendim. Çok teşekkür ederim. Seneye görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.